Divriği Ulu Camii'nde Genel Müdürlüğümüzün 2015 yılında başlatıp bugün 2025 yılı itibariyle tamamlanması hedeflenen ve 2024 yılında 6 Mayıs itibariyle sonuçlanan ve geçici kabulünün de yapılarak yüklenici firma tarafından 22.07.2024 tarihinde tamamen devir teslimi yapılmak üzere ziyarete gelindi. Ve bu noktada Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden gelen geçici kabul komisyonumuz ve Yapı Denetim Teşkilatı, bir de bugüne kadar emeklerini esirgemeyen ve başından sonuna kadar takip eden, hassasiyetle üzerinde duran bilim kurulu üyelerimiz, Türkiye'mizin ve belki dünyanın en seçkin ilim adamlarının üzerinde durduğu son incelemelerini yaparak uygunluğu noktasında kanaatlerini beyan etmişlerdir. Bundan sonraki işlemlerde Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nın fonksiyonu söz konusu. En önemlisi buranın güvenlik sorunu. Onu şu anda Genel Müdürlüğümüzden gelen güvenliklerle, aylık periyodik olarak gönderilen güvenliklerle temin etmekteyiz. Ancak bu hususta Kültür Bakanlığımıza müracaatımız var. Ve Kültür Bakanımızın takdir edeceği bir sayıyla Ayasofya'da olduğu gibi, Sultanahmet'te olduğu gibi Sivas'ımızda Divriği Ulu Camii'mizde UNESCO eseridir ve tescilli eserdir. Bu manada söylüyorum. Bu eserin korunması noktasında elbette en kısa zamanda bir netice alacağımızı düşünüyorum. Yine kullanım ve paylaşımda takdir edersiniz, cami kısmını müftülük olarak değerlendiriliyor. Sadece ibadete açık alan olduğu için ora müftülüğün de uhdesinde olup sorumlu bir kısmı açılma ve kapanmalarda, alan temizliğinde ve ibadet yaptırmada ilçe müftülüğümüz o noktada sorumlu. Diğer alanlarda Darüşşifa ve çevre ilgili de yine daire başkanlığımızın, genel müdürlüğümüzün bize vereceği talimat noktasında şu anda bekliyoruz. Bunları fonksiyonu belirlenecek. İleride müze yapılma ihtimali olabilir. Ama bununla beraber de ziyaretçilerimize hangi bağlamda fırsat vereceğiz ve o ziyareti temin edeceğiz, onun kararını bekliyoruz. Ancak pazartesiden itibaren güzel bir şey daha, tuvaletler kısmını yeni açıyoruz. Çünkü bir iki rutuş yapılması lazımdı. Ve orada bir de satış reyonumuz var. Orada şimdi geçici olarak firma kullanıyor ama onu da ihale edip o şekilde yapacağız. Ancak bu ihaleyi burada en önemli şeylerden biri hizmet görecek birimlerin rahatlaması açısından Sayın Genel Müdürümüzün Sinan Aksu Bey'in talimatıyla burada bir vakıf kurulması. Yani Ulu Cami ve Darüşşifa Vakfı adını daha sonra belirleneceği, şekilleneceği ve bu vakıfta da başta Kaymakam Bey olmak üzere üst yöneticilerin de olduğu ve şehrin, ilçenin ileri gelen iş adamlarıyla görüşmeler yapıldı. Ve onlarla da beraber kurulacak bir vakıfla burada en azından ileride ihtiyaçlar olacak. Bir anda bölge müdürlüğümüzün gidip müdahale etme şansı olmadığı için vakıf aracılığıyla buradaki bazı hizmetleri, geri hizmetlerini buradan temin etmeyi planlıyoruz. Ve şu anda da bir TYP ile İş Kur Müdürlüğümüzle yaptığımız görüşmede burayla ilgili de yine geçici eleman istihdam edilip bu hizmetleri götürmeyi planlıyoruz.
Burası sesli görüntü oluyor.